Konuşmamız gereken şeyler var serisinin bu bölümünde boşanmaktan korkma konusunu masaya yatıracağız. Bazılarınızın tabii ki çok haklı gerekçeleri olabilir. Yani boşandığında ne olacağına yönelik ciddi gerekçeleri olabilir ki bunları da bu videonun içerisinde anlatmaya çalışacağım. Örnek veriyorum, yani maddi kaygılarınız çok ciddi olabilir, güvenlikle alakalı çok ciddi kaygılarınız olabilir ki maalesef ülkemizde biliyorsunuz, yani bu özellikle kadın cinayetleri sonrasında boşanmayla alakalı bir karar veriyor olmak bir kadın için kesinlikle çok zor. Buna katılıyorum. Ama bu videoda daha çok yani korkulacak bir sebep olmamasına rağmen ya da size korkulacak bir sebepmiş gibi gelen sebeplerin aslında gerçekten o kadar korkulacak bir sebep mi değil mi kısmını masaya yatırmaya çalışacağız. Evet, hadi şimdi videoya geçerken o zaman sistemin nasıl çalıştığı kısmını bir önce anlamaya çalışalım. Şimdi biliyoruz ki doğuştan getirilen iki tane korku var. Bunlardan bir tanesi düşme korkusu. Yani yükseklik alan korkusu dediğimiz. Bununla alakalı işte yapılmış deneyler var. Belki ilginizi çekerse izlersiniz YouTube'a yazıp. İkincisi de yüksek ses korkusu. Yani biz yüksek sesten bir irkiliyoruz ve korkuyoruz. İkincisi bir yüksek bir ortama geldiğimizde oraya bir adım atmamızı engelleyen düşmeyle alakalı bir korkumuz var. Bunların ikisinin haricindeki korkuların öğrenilmiş olduğu söyleniyor. Şimdi dolayısıyla evlilik korkusunu da, yani bunun ileriki videolarında belki onunla alakalı şey kısmını bulacaksınız. Evlilik korkusuyla alakalı video. Onu da merak edenler tıklayıp izleyebilir. Evlilik korkusunda olduğu gibi boşanma korkusundaki korku da bir şekilde öğrenilmiş bir korku. Peki bu öğrenilmiş korkular ne oluyor da yani benim bir şekilde bu kadar hareketlerimi, davranışlarımı etkiliyor derseniz şöyle bir örnek vereceğim. Şimdi bizim duygularımız dolayısıyla davranışlarımızı etkiliyor. Peki duygularımızı etkileyen şey ne? Düşünceler. Yani ben bir olay bazında negatif bir düşünceye sahip olursam ya da negatif bir tutuma sahip olursam, ki tutum hadi davranış kısmına doğru gönderelim onu. Ama benim bir olay karşısında negatif bir düşüncem varsa dolayısıyla bu olay karşısında, aynı olay karşısında negatif bir duygulanma sahip oluyorum. Ve bu olay karşısında negatif bir duygulanma sahip oluyor olmam dolayısıyla tutumumun da, yani davranışımın da negatif bir yere doğru gitmesine sebep oluyor, değil mi? Aslında sistem baktığınızda gayet basit. Ortada bir düşünce var. Bu düşünce bende bir duygu hissettiriyor ve bu duygu beni bir davranışa doğru götürüyor. Çift ilişkilerinde de aslında yaptığınız şey aynı. Peki madem bu duygular öğrenilmiş, yani öğrenmeyi kimden sağlıyoruz? Çevremizden sağlıyoruz. Bunları ya göreceğiz, bu diğer insanlardan bir şekilde duyacağız, yani görerek öğreneceğiz, ya deney yanında öğreneceğiz. Yani birden fazla ilişkiniz olmuştur, evlenmişsinizdir, boşanmışsınızdır, başınıza çok ciddi travmatik olaylar gelmiştir. Örnek veriyorum, diliniz yanmıştır yani, yoğurdu üfleyerek yersiniz. Burası deneyimleyerek öğrenme kısmı. İkincisi, dediğim gibi insanlardan duymuşsunuzdur ya da bir şekilde insanlar bunları deneyimliyor olmasına bile gerek yok. Onların da böyle dilden dile, kulaktan kulağa gelen bir şekilde bu sizi koşullayabilecek, yani bu koşullama dediğim şey de bir öğrenme biliyorsunuz. Pavlov'u duymuşsunuzdur belki, o Rus bilim adamını.
Onun öğrenmesi gibi, ya bak boşanırsan bak böyle olacak ya da boşanırsan şöyle olur ya da başına bak bunlar gelecek gibi o telkinlerle birlikte, burada o koşullanmayla birlikte bunları eğer öğrenirseniz bunlar başınıza gelmesine gerek yok. Bunlar başınıza gelmiş gibi ya da ayrılırsanız gelecekmiş gibi bunlara iman ettiğiniz ve dolayısıyla bunun, yani bu düşünceye inandığınızda ne olacak? Bu düşüncenin duygusunu peşinden yaşamış olacaksınız. Ve bu duyguyu yaşarsanız ne olacak? Bu korkuyu hissederseniz, bu tedirginliği, bu kaygıyı hissederseniz de davranışınız da boşanmama üzerine olacak. Tamam mı? Sistem aslında net. Yani ortada bir düşünce var. Bu düşüncenin illa benim tarafımdan deneyimlenmiş olmasına bile gerek yok. Başkaları tarafından ekilmiş bir düşünce olabilir. Bu düşünce geldiğinde ve ben buna inancımı yükseltebilirsem, ki bunu nasıl yapacağım? Birkaç farklı insandan burayı dinlediğimde, işte bunların böyle negatif bir şey olacağına yönelik tekrar tekrarlı bir bilgi aldığımda buraya karşı inancım yükselirse duygum da o denli yükselecek. Duygum o denli yükselirse de davranışıma doğru yansıyacak. Peki o zaman şimdi bu silsileye baktığınızda buradaki düşünceyi değiştirebilirseniz, tamam mı? O zaman bu boşanmaya yönelik ya da evlenmeye yönelik ya da hayatın farklı bir alanındaki korkuya yönelik kısım da azalmış olacak. Yani ben buradaki olan inancı aşağı doğru indirirsem duygu kısmı da aşağı doğru inecek ve tutum kısmı da aşağı doğru inecek. Şimdi şey kısmına baktığınızda, yani her gün neredeyse televizyonda işte bir ya da birkaç tane kadına yönelik işte şiddet ya da işte boşandığı eski eşinden işte gördükleri zararları ya da işte bazıları ölümle sonuçlanan vesaire şeyleri izliyorsunuz. Şimdi bunları her izlediğinizde dolayısıyla burada bir koşullanma gerçekleşiyor ve buradaki öğrenme kısmı gitgide yükseliyor ya da böyle bir şey olacağına dair inancınız da yükseliyor. Bu kısma karışmak istemiyorum çünkü maalesef çok ciddi sonuçlara yol açabilecek şeyleri var. O yüzden zaten güvenlik kısmını vesairesini ya da maddi kısmı siz kendi içinizde düşünün. Burada bir polyannacılık oynamıyoruz. Yani ortamda korkulacak herhangi bir sebep yokken, yani benim ilişkimin içerisinde ben ayrıldığımda yani başıma kötü bir şey geleceğine yönelik, hayati bir tehlikeye yönelik şeyden bahsediyorum. Bir şey yok ya da maddi kaygılarla alakalı çok ciddi bir şey yok. Fakat ben bir şekilde bu ilişkiden ayrılsam da sanki bu ilişkiyi yapamayacakmışım gibi geliyor olmasının sebebi ne diyorsanız işte bu videoda bu kısmı anlatmaya çalışacağım. Çünkü bir diğerlerinin, yani özellikle sizle aynı şarta sahip olmayan diğerlerinin söylemleriyle birlikte burada olmaması gereken bir öğrenme gerçekleştiyse ya da diğerleri için gerçekten zor olan fakat bu sizin için geçerli olmayan bir sebebi öğrendiysek ve buradaki bu zorluğa inancınız gittikçe arttıysa dolayısıyla bununla alakalı bu negatif duyguyu da hissediyorsunuz. Bunların ikisi arasındaki bağlantıyı kırabilirsek output kısmını, sonuç kısmını da dolayısıyla değiştireceğiz. Bu videoda bunu anlatmaya çalışıyorum. Ama dediğim gibi tekrar bir artı parantez, yani altını çizerek böyle koyu ve büyük harflerle tekrar anlatıyorum. Ciddi anlamda ayrıldığınızda hayati tehlikeyle sonuçlanacak bir şey varsa önce kesinlikle bunun önlemini alıyor olmanız gerekiyor ve Evet, ülkemizde maalesef bunun önlemini alıyor olmak da o kadar öyle çok çok kolay bir şey değil. Buna kesinlikle katılıyorum. Şimdi burada zihninizin nasıl bir şey ürettiği kısmına, yani o düşünceleri üretiyor dedik ya, ya da bir şekilde diğerlerinden duydu ve onun üzerine ekleyerek, işte başkasından duyduklarını da ekleyerek gitgide büyütüyor ve oradaki o karman çorman ya da işte bilgi kirliliğine sebep olan düşünceler artıyor dedik. Zihnimizin nasıl bir şey öğrendiği kısmını ve üzerine bizim neler eklediğimiz kısmını önce bir bulmamız gerekiyor. Tamam, bunun için yapmanız gereken şey şu. Ya ben bu ilişkiden ayrıldığımda ya da bu ilişkiden işte boşandığımda vesaire, işte tek başıma yaşadığımda, ayrı bir eve çıktığımda, işte erkek olabilirsiniz, kadın olabilirsiniz vesaire fark etmiyor. Burada olası zorlukların ne olduğunu bir listeliyor olmanız gerekiyor. Tamam, İlk kural bu. Yani ben bunu işte seanslar içerisinde danışanlarımdan duyduğum birkaç tanesinin işte örneğini vereyim size. Örnek veriyorum. Danışanlar diyor ki mesela ya bunun sonrasında hiçbir zaman bu kadar mutlu olamayacağım. O yüzden ayrılmak istemiyorum diyor. Ya da ayrıldıktan sonra çocuklarım işte sürekli beni suçlayacak. O yüzden bununla alakalı böyle bir girişim yapmak istemiyorum diyor. Ya da işte herkes sorunun bende olduğunu düşünecek falan vesaire. Ya da çocuklar bir şekilde düzeltilemez derecede bundan negatif yönde etkilenecekler vesaire diye birkaç tane böyle maddeniz olabilir, tamam mı? Bunlar yoksa da bu arada ben de size yeni korkular öğretmiş oldum. <laughs> Korkular böyle gelişiyor işte. Anlatabildim mi? Ne oldu? Ben buraya bir tane daha ektim. Yani herkes sizde hata olduğunu düşüneceğine yönelik bir korkunuz yoksa ben ya bak bunu da sizi suçlayabilirler gibi bir şey duyarsanız benden, ya hakikaten ya herkes bu sorun işte bu kadında mıydı ya da bu adamda mıydı falan vesaire diye düşünecek. Zihninize bu düşünceyi ekebilirsem ya da buna gerçekten sizi inandırabilirsem, bak gerçekten size bak böyle yaparlar, işte bizim bir akraba da vardı ona da böyle yaptılar falan vesaire diye buraya inancınızı yükseltirsem bu da yeni bir kaygı sebebi olacak. Şimdi buradaki listeleri ve maddeleri yazdıktan sonrasında bunların hangilerinin sizin için geçerli olduğu kısmını bir yazacaksınız. Anlatabildim mi? Yani maddi olarak zorlanabilirim. Okey, bu bir ihtimal ama yüzde kaç ihtimal? Yani benim zaten belli bir işim var. Ne bileyim işte anlaşmalı boşandıysanız işte belli bir geliriniz olacaksa ya da belli bir işte gideriniz olduktan sonrasında size ne kalıyor falan. Ya bunları değerlendirdiğinizde günlük hayatın rutinini devam ettirebilecek gerçekten bir meblağa sahip misiniz, değil misiniz? Geride kalan kısım size yetiyor mu yetmiyor mu? Bu kısma bakıyor olmanız lazım. Dedik ya, yani böyle Pollyanna gibi hemen böyle ya bir şey olmaz dedi boşanalım, işte boşanma korkusu işte gereksizmiş falan vesaire diye atlayın demiyorum. Gerçekten çok zor duruma düşecekseniz, bugünlerinizi arayacaksanız o zaman önce bu şartların düzeliyor olması gerekiyor. O yüzden zaten bu videoyu çekiyoruz. Ama ortamda elinizde herhangi bir kanıt yokken inandığınız bir düşünce varsa, yani herkes beni suçlayacak. Yani çok ütopik. Herkes seni ne kadar kere suçlayabilir yani. Böyle bir düşünsene, ya da herkesin seni suçlayacağına yönelik nasıl bir kanıtın var? Ya da önce o zaman bu kısmı düzeltebiliriz. Ya da artık ben hiçbir zaman mutlu olamayacağım ya da işte kimse artık beni sevmeyecek ya da hiçbir zaman bu mutluluğu tekrar yakalayamayacağım. Yani bu kısımda ne belli şey oldu? Yani böyle bir şeye doğru gideceği. Ya da tekrar başka birisiyle birliktelik yaşayamayacağını ya da tek başınayken artık bu hayatın içerisinde yine mutlu bir şekilde devam edemeyeceğine yönelik nasıl elinde bir kanıt var? İşte bunları sorgulamamız gerekiyor. Bunlar da Sokratik sorgulama diyoruz isimlerine. Ama bunları böyle bir düşünüp gerçekten bunun artılarını eksilerini bir kağıda yazıyor olmanız gerekiyor. Yani bununla alakalı benim kanıtlarım ne? Gerçekten mutlu olamayacağıma yönelik ya da işte çocukların beni suçlayacağına yönelik ya da çocukların hiçbir zaman artık geri sardırılamayacak derecede bu duygusal olarak ya da kişilik ve karakter olarak hasarlandıklarına yönelik. Yani böyle bir endişeniz varsa şimdi bunları endişelerinizi, haklı gerekçelerini ve karşıt kanıtlarını, özellikle karşıt kanıtlarını da yazdıktan sonrasında elinizde hala bunun doğruluğuna inandığınız düşünceler varsa bunlar için ne yapılıyor olması gerektiği kısmını not edebilirsiniz ve yazabilirsiniz. Örnek veriyorum, yani maddi anlamda zorlanacak mıyım? Evet, yani buraya işte şu kadar giderim var, buraya bu kadar giderim var ve elimde sonrasında şu kadarlık bir gelir kalacak ya da kalmayacak dedikten sonra bu evet şu anda boşanmanızın önünde bir engelse de o zaman bu boşanmanızın önündeki engeli nasıl giderebileceğinize bakacaksınız. Örnek veriyorum, yani maddi destek olacak kimse yok. Okey, bu tabii ki boşanan ve özellikle çocuğu olan bir kadın için zor olsa gerek. Bu boşanmaktan sizi alıkoyacak yoksa burası için bir şey yapabilir misiniz? Örnek veriyorum, yani aile bireylerinizden birisi burada size destek verebilir mi? Ya da işte ne bileyim çocuğun işte kreş ya da anaokulu zamanı geldiyse oraya çocuğu gönderip bir şekilde çalışabilir misiniz? Ya da çocuğun bakımında size destek olacak herhangi bir farklı bir gücünüz var mı? Ya da bununla alakalı bir destek bulabilecek misiniz? Buraları düşüneceğiz. Tamam mı? O zaman şimdi ne yapıyoruz? Bir, hangi düşüncelerin beni alıkoyduğunun bir listesini yapıyorum. Sonra bu düşüncelerle alakalı kanıtlarımı yazıyorum. Yani evet, bu gerçekten beni zora sokacak bir faktör. Bunu işte şu maddelerle birlikte destekleyebilirim diyeceğiz. Üçüncü sırada bunun çok da reel bir, yani gerçekçi ve rasyonel bir sebep olmadığına yönelik bu sefer yani karşıt kanıtlarını yazacağız. Mesela bir arkadaşım benim yerimde olsa, aynı şartlara sahip olsa ve ya ben bundan dolayı boşanamıyorum dese ona ne derdim? Yani yine bu boşanmama için bir sebep değil ki dediğim şeylerin ne olduğunu, karşıt kanıtlarını bulmanızı istiyoruz. Ve dördüncüsü de elinizde yine hala evet burası boşanmamak için geçerli bir sebep diyeceğiniz maddeler varsa bununla alakalı da ne yapılabilir? Bunları çıkartıyor olmanızı istiyoruz. Bu dört madde. Şimdi unutmayın, daha önceki videolarda zaten anlatmıştım. Yani benim bu ilişkide kalıyor olmam ya da bir şekilde kalmak zorunda hissediyor olmamı sağlayacak şey bu ilişkide ne kadar mutlu hissettiğim değil. Benim bu ilişkide ne kadar mutlu hissettiğim, evet tabii ki bu ilişkide kalıyor olmamı değerlendiriyor. Bu büyük parametrelerden bir tanesi. Ama yine bir büyük başka parametre ne? Bu hayatın dışında, yani benim bu evliliğimin ya da bu ilişkimin dışında yaşayacağım diğer hayat, yani tek başımayken ya da başkasıyla birlikteyken ne kadar mutlu olacağıma yönelik bir tasarımım var. Bunlar tabii ki bilincin dışında, sürekli böyle bilincimizde evet ben başkasıyla olsam şöyle mutlu olabilirim, böyle yaparım, şöyle yaparım gibi şeyler geçip gitmiyor. Ama burayı düşündüğümde Ya evet ben başkasıyla da mutlu olabilirim ya da tek başıma da yaşayabilirim dediğiniz bir kısım, yani buranın inancı ne kadar yüksekse, burada da mutlu olabileceğiniz inanç ne kadar yüksekse o zaman bu ilişkiden bu diğer hayata, yani yalnız olduğunuz ya da bir başkasıyla yaşam sürdüğünüz hayata geçiş kısmı o kadar kolay olacak. Bu mutlu bir evliliğiniz vesaireniz varsa karşı, yani diğer hayat kısmını da bir şekilde yüceltin ve ya elinizi sallasanız ellisi işte herkes işte sizle birlikte olmak ister falan vesaire gibi böyle bir şey söylemek istemiyorum tabii ki. Bu ilişkinizde mutluysanız zaten başka bir ilişkiyi arıyor olmanıza gerek yok. Bu ilişkide mutsuzsanız ve gitmek istiyorsanız ve yine de gidemiyorsanız işte bunun sebebi acaba bu diğer hayattaki, yani dış alandaki sizin tek başınızayken ya da bundan sonraki yaşamınızda mutlu olamayacağınıza yönelik o otomatik düşünceler dediğimiz, hani duygularımızı etkileyen ve dolayısıyla davranışlarımızı etkileyen bir silsile vardı ya, işte buradaki düşüncelerin nereden kaynaklandığını size anlatmaya çalışıyorum. Bunlar, tekrar hatırlatayım, öğrenmeyle alakalı ve koşullanmayla alakalı öğrenilmiş korkular oluyor. Bu öğrenilmiş korkuların üzerine giderseniz, bunların her bir tanesinin içine açıp bakarsanız ve benim için ne kadar geçerli ya da değil burayı sorgularsanız o zaman buna yönelik inancınız zayıflayabilir ya da artabilir. Artarsa da tabii ki gitmeyin bu ilişkiden. Çünkü gittiğinizde çok daha zor ve kötü bir duruma düşeceksiniz. Okey, o zaman burası için ne yapılabilir? Oraya bakacaksınız. Peki, umarım çok aklınızı karıştırmadan anlatabilmişimdir. Eğer evlilikten korkuyorsanız ya da evlilik sanki dünyanın sonuymuş gibi geliyorsa bunun neden olmuş olabileceğini size anlatmaya çalıştım. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonunu tıklamayı unutmayın. Sevdiklerinize ve arkadaşlarınıza da lütfen videoyu göndermeyi unutmayın. Kanala hala abone olmadıysanız şuraya tıklayarak kanala abone olabilirsiniz. Diğer videolarımı da izlemediyseniz şu aşağı bıraktığım izleme listesine bir göz atmanızı öneririm. Görüşmek üzere.